Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarının işgali ve bugünkü savaşın muhtemel etkileri bölge üzerinde, bölgesel politikalar üzerinde etkilerinden bahsederken bu süreç bugün başlamadı, dün başlamadı, Sovyet döneminde de başlamadı. 200 senelik bir süreçtir bu. Bugüne kadar devam ediyor. Ne zamandan başlamış? Rusya'nın güneye inerek Kafkasya'yı işgal etmesiyle ortaya çıkmış bir süreçtir. 1813-1828 İran ve Rusya arasında imzalanmış anlaşmalar sonrası, Gülistan ve Türkmençay anlaşmaları sonrası özellikle 1828'de bölgeye yoğun bir Ermeni göçünün başlaması ve bölgenin demografik yapısının tahrip edilmesi ve Ermeniler lehine, Ruslar lehine yeniden oluşturulması bu dengelerin o zamandan başlar. O zamandan itibaren Ermeniler bölgeye yoğun bir göç halinde taşınmış, göç ettirilmiş ve böylece bir Ermeni vilayeti oluşturularak ileride kurulacak bir Ermenistan'ın da tohumları o zamandan itibaren atılmıştır aslında. Fakat nüfusu sayısı az olmasına rağmen Ermenilerin hevesleri, iştahları, tutkuları çok fazla maalesef. Yetinmemişler kendilerine tanınan toprakla ki ilerleyen aşamalarda Çarlık Rusya'nın dağılması, Rusya İmparatorluğu'nun dağılması sırasında 1918'deki Ermeniler kendi cumhuriyetlerini kurdular. Aslında tarihi topraklarımız olan Revan Hanlığı üzerinde kurdular. Revan Hanlığı'nın toprakları üzerinde kurdular. Dolayısıyla Kafkaslar da Türk toprakları üzerinde bir Ermenistan inşa edildi. Fakat onlara tanınan bu toprak parçası, arazi kendilerine, tırnak içinde söylüyorum, yetmedi ve sağa sola saldırmaya başladı. Bakın o dönemde çok büyük çatışmalar var, savaşlar var. Zengezur, Karabağ'la ilgili Azerbaycan'dan mümkün olduğu kadar toprak koparmaya çalışıyorlar. Bu yetmiyor, Gürcistan'a karşı da toprak iddiaları var. Dolayısıyla böyle bir süreç yaşandı. Fakat Azerbaycan Halk Cumhuriyeti döneminde 1918-1920 yıllarında istediklerini tam alamadılar. Tam alamadılar. Bunu ne zaman gerçekleştirdiler? Bolşevik rejimi kurulduktan sonra Azerbaycan'da ve Sovyet hakimiyeti kurulduktan sonra Zengezur denen bölgenin Ermenistan'a devredilmesi ve böylece çok büyük stratejik açıdan aslında bizim çok aleyhimize olan bir şey, sadece toprak kaybı değil. Bizi hem Nahçıvan'ı Azerbaycan karasından ayırdı, hem bizim Türkiye ile bağlantımızı da koparmış oldu.
Bununla da yetmediler. Bakın Sovyet döneminde tabii ki Sovyet dönemi bir totaliter rejimdir. Sovyet ülkesi bir totaliter devlettir. Totaliter sistemdir. Her istediğini dile getiremezsin, her istediğini ileri süremezsin, talep edemezsin. Buna rağmen Ermeniler yine o dönemde de gizliden, açıktan dolayısıyla yine Azerbaycan'a karşı toprak iddialarında bulunmuşlar. Bakın Nahçıvan istemişler, Karabağ istemişler, başka bölgeleri istemişler. Ama bunu gizli şekilde yürütmüşler. Bunu başaramadıkları zaman en azından Ermenistan'daki Türklere Azerbaycan'a sürgün edilmesi, aslında göç, gönüllü göç olarak geçer belgelerde göç ettirilmesini sağlamışlar ve oradaki Türk nüfusunun azalmasına neden olmuşlar. Ne zamanki iktidarlar tarih boyunca da böyle olmuş. Mesela 1905 yılında Rusya'da devrim oluyor. Ermeniler ilk büyük çaplı çatışmalarını gerçekleştiriyorlar. 1918'de Rusya dağılıyor. Yeni cumhuriyetlerin ortaya çıkmasının emareleri gözüküyor ve yine Ermeniler harekete geçmişler. Çok büyük katliamlar, kıyımlar, biz ona soykırım diyoruz. 1918'de Mart'ta, Nisan'da ve sonraki ilerleyen aylarda Bakü'de ve Azerbaycan'ın diğer bölgelerinde yaşayan Müslüman Türk halka karşı uyguladıkları soykırım, kırımlar. Dolayısıyla bugün meydanda olan hadiseler, ortada olan hadiseler bugünün olayları değil, dünün olayları değil, 200 sene önceye gider. Ve bu büyük tablo içerisinde okumamız lazım. Aslında bu tabloyu genişletip Osmanlı döneminde Ermenilerin yaptıkları ihanet, saldırı ve Müslümanlara karşı uyguladığı kıyımları da, kırımlar da bir araya almış olursak aslında bu tablonun çok büyük boyutu olduğunu görüyoruz ve bu boyut değişmiyor aslında. Bu ya sadece Dağlık Karabağ özerklik tanınmasıyla ilgili değil. Diyelim farazi Dağlık Karabağ Ermenilere verdiler diyelim. Bu bitiyor mu? Bitmiyor. Yine iddialar, yine iddialar. Bu sadece Azerbaycan'a karşı değil, Türkiye'ye karşı. Bakın kurucu belgelerinde Ermenistan'ın, ki Ermenistan tanıyan ilk devletlerdendir Türkiye, bağımsız Ermenistan'ın Sovyet sonrası. Kurucu belgelerinde bağımsızlık bildirgesinde Türkiye topraklarından Batı Ermenistan olarak bahsediyor. Soykırım üzerine konuşuyor. Soykırımdan bahsediyor. Yani bunu norm olarak o kurucu belgeye koymuşlar. Ve bazen böyle tartışıyoruz arkadaşlarla, tartışmak dediğimiz zaman fikir mübadelesi. Diyorlar ki Ermenistan Anayasası'nda Türkiye'ye karşı toprak iddiaları yok. Aslında var. Biliyor musunuz nerede var? Ermenistan Anayasası'nın başlangıç kısmında zaten bundan önce kabul edilmiş kurucu belge olan bağımsızlık bildirgesine atıfta bulunuyor. Dolayısıyla orada yer alan normlar bugün Ermenistan devletinin Kurucu belgesi olarak anayasanın içerisinde de aslında yer alıyor. Yani böyle bir affedersiniz kötü komşuyla bir arada yaşıyoruz. Ve Ermenistan bugün komşularının, bakın Gürcistan var, Azerbaycan var, İran var ve Türkiye var. Bunların aslında hepsiyle, şimdi Ermenistan aslında İran'la bir işbirliği var ama Ermenistan araştıran arkadaşlar biliyorlar. Kitaplarına baktığımız zaman İran'ın kuzeyindeki Türk topraklarını da kendi adlarına bağlarlar. O kadar akılsızca ve nasıl söyleyeyim ölçüsüz yapıyorlar ki bunu. Mesela Tebriz Tavriziymiş, Ermeni şehriymiş vesaire vesaire. Yani Gürcistan'a karşı toprak iddiası, Türkiye'ye karşı toprak iddiası, soykırım iddiası, Azerbaycan'da Azerbaycan topraklarının işgali ve aslında doğrudan olmasa da dolayısıyla İran'ın kuzeyindeki Türk topraklarının bir Ermeni toprağı olarak telakki edilmesi ve bunlara karşı bir talep ileri sürülmesi. Aslında bir normal bir devletin, yani bir devlet inşa ediyorsan normal bir devletin akıl etmeyeceği, etmemesi gereken böyle büyük iddialar, çok büyük iddialar, yani kendi gücünün çok çok ötesinde olan iddialar, talepler, böyle bir devlet. Aslında devlet demeye de dilim varmıyor. Gerçekten varmıyor. Bu sadece bugün bizimle savaştıkları için değil. Ermenistan'da aslında bir devlet yok. Gerçekten bunu resmen söylüyorum, bir haydut çetesi var. Ve bunu kendi dilleriyle de itiraf ettiler. Bu hamaset değil ya slogan atmıyoruz burada. Bu gerçekten böyledir. Başarısız bir devlet. Ve kendi varlığını Türkiye'ye karşı soykırım iddialarına, toprak iddialarına ve komşularının topraklarını işgal etmekle ayakta durmaya çalışıyor. Ekonomisi yok. Doğru dürüst ordusu da yok. Bakın Rusya'ya yaslanmış, tamamen Rusya'nın tahakkümünde olan bir devletten bahsediyor. Dolayısıyla bugünkü savaşın etkilerini ve ileriye dönük muhtemel etkilerinden bahsetmemiz gerekiyorsa eğer, böyle bir geniş perspektifte Ermenistan'ın kendisini önce bu şekilde irdelememiz lazım. Bakın yine söylüyorum, biz 2008'lerde falan böyle bir Ermeni açılımı sürecine girdik. O kadar nasıl söyleyeyim, sadece elimizi uzatmadık. Devlet olarak da yani bir aşırı derecede hak etmedikleri bir hoşgörü sergiledik. Ama ne oldu? Karşılığında bunu elinin dalıyla ittiler. Ve bize karşı olmazın iftiralar, buhtanlar ileri sürmeye başladılar. Şimdi bakıyorum, yeni haberlerden okudum. Moskova işte taraflar ateşkes Ateşkese uysunlar, masaya otursunlar diye talepte bulununca yine hayır, böyle bir şeyi kabul edemeyiz, hazır değiliz. Aslında biz de istemiyoruz, biz hazır değiliz ona. Hazır olmak da istemiyoruz şu anda. Çünkü biz kendi topraklarımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Ermenistan'ın 30 senedir işgal ettiği topraklarımızı istiyoruz. Yani hem hukuken hem de manevi olarak tarih boyunca bizim dede baba topraklarımız, bizim orada tarihimiz var, bizim orada kimliğimiz var. Ve bu uluslararası hukuk normlarına ve bizi bir devlet olarak tanıyan hukuk belgelerine göre de çizilmiş sınırlar içerisindeki topraklarımızdan bahsediyoruz. Şimdi bunu bir kadar özele indirgeyip bugünkü savaş çatışma dolayısıyla bölgesel devletler, bölgesel etkilerine baktığımız zaman yine burada kalıcı ve çok değişmeyen ve bundan sonra da çok da değişmeyecek bir format var. Bu format Türkiye ve Azerbaycan'ın kardeşliği ve bu kardeşlik üzerine inşa edilmiş işbirliği, yine komşu ülke bizimle stratejik işbirliği içerisinde olan Gürcistan ve bunun karşısında bu hattın, buna bir hat diyelim, Gürcistan, Azerbaycan, Türkiye hattı diyelim ve bunun karşısında duran bir Rusya, Ermenistan ve İran hattından bahsediyoruz. Ve bu bir geleneksel yapı, çok değişmedi. Biraz esneklik falan gösterebilir ama değişmedi ve bundan sonra da bölgede çok önemli dönüşümler yaşanmazsa tabii ki değişmeyeceğiz. Bunu bölge politikaları açısından bu şekilde okumamız lazım. Rusya'nın Ermenistan'a desteği doğrudan ve açık bir destektir. Ben bu Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bugüne kadar gelinen süreçten bahsediyorum. Fiili bir destektir, açık bir destektir. İran'ın desteği dolaylı destektir. Çoğu zaman gizli destek. Ve bu devam ediyor. Bu devam ediyor. Ve bunun karşısında yer alan demin bahsettiğim başka bir hat, başka bir ok hat, Gürcistan, Azerbaycan, Türkiye. Bu bölgenin rifahına, barışına, bölgede projelerin geliştirilmesine ve herkes için faydalı olan sonuçlar ortaya koyabilecek bir hattan bahsediyoruz. Bu jeopolitik format içerisinde durumumuz böyledir. O yüzden ben sürekli olarak acizane akademisyenlik yapıyoruz. İşimiz bu. Tüm yayınlarımda da yazılarımda da bunu vurguladım. Yani Ermenistan'a dil dökerek, affedersiniz, ikna etmeye çalışmak, bir şeylere inandırmak bu abesle iştigal.
Yani böyle bir şeye onlar hiçbir zaman yakın durmayacak. Çünkü ideolojileri, şovenist ideolojileri zaten Türk düşmanlığı üzerine, komşulara karşı toprak iddiaları üzerine kurulmuştur. O yüzden biz kendi hattımızı sağlam tutmamız lazım. Türkiye ve Azerbaycan'ın biliyorsunuz doğrudan kara bağlantısı yok. Gürcistan var bölgede. O da birçok açıdan muzdariptir aslında. Bizim bağlantımız Gürcistan üzerindedir. Gerek ekonomik ve ticari olarak, gerekse de siyasi anlamda bu birlikteliğin gelişmesi için, geliştirilmesi için her ne kadar son dönemlerde o da tamamen farklı bir konu. Belki bir zaman yine bunu da konuşuruz. Bu hatta bir zayıflık görünse de bu bizim için çok önemlidir. Bizim için çok önemlidir.